Ahmet Kaya filmi Türkiye'de davalık olunca, büyük saygısızlık. Ahmet Kaya'nın hayatını anlatan İki Gözüm Ahmet filmi, Avrupa ülkelerinde vizyona girdi. Filme karşı çıkan Kaya'nın eşi Gülten Hanım, dava açmış ve mahkeme filmin ülkemizde gösterimini durdurmuştu. Yapımcı, dava sonucunu beklemeden filmi Avrupa'da vizyona sokarak saygısızlık yaptı. Günaydın köşe yazarı Funda Karayel bugünkü yazısında Ahmet Kaya'yı kaleme aldı. İşte o yazı. İki Gözüm Ahmet filmi, Türkiye'den önce Avrupa ülkelerinde yüz altı salonda vizyona girdi. Bunun nedeni, Ahmet Kaya'nın hayatını anlatan tartışmalı filmin vizyona girmesinin önündeki hukuki engeller. Ahmet Kaya'nın eşi Gülten Kaya'nın karşı çıktığı filmin dava sonuçlanana kadar ülkemizde gösterimi mahkeme tarafından durduruldu. Yapımcı, dava sonuçlanmasını beklemeden filmini başka ülkelerde vizyona sokma kararı alarak adeta yine saygısızlığa devam ederek aileye meydan okuyor. Gülten Kaya, Ahmet Kaya'nın hayata bakışını, düşüncelerini, yeteneklerini ve üretimini sevenlerine karşı bir sorumlulukla ya da gerçek sinemanın görsel ve estetik diliyle geleceğe yönelik olarak belgeleme yerine onu yağmalama girişimlerinden olan film ya da filmleri yapmaya çalışanlara izin vermeyeceğini söylüyor ve hukuki mücadelesine devam ediyor. Bu film birçok kişinin nezdinde ailenin itirazına rağmen çekilen ve asla izlenilmeyecek Ahmet Kaya'nın adının kullanıldığı bir film. Dilerim de öyle hafızalara kazınır.